Merhabalar, Kripto Coin Çarşısı'na hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmeyeli umarım iyisinizdir. Bugün bir pazar düzeltmesi daha yaşıyoruz. Her pazar olduğu gibi alıştık artık. Pazarları biliyorsunuz genelde düzeltmeler oluyor arkadaşlar. Bu da bugünkü düzeltmelerden biri. Bitcoin dominansıyla bakacak olursak Bitcoin dominansında şu anda gördüğünüz gibi düşüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin dominansındaki bugünkü düşüşümüz bu. Saatliğine bakacak olursak gördüğünüz gibi biraz yukarı alıp tekrar düşüyor, yukarı alıp tekrar düşüyor. Bu durumda ne oluyor? Bitcoin kendisi de düşüyor arkadaşlar. Düşerken de tabii yüzdelik derecesi çok düşük arkadaşlar. Yani yerinde, yani yatay seyrediyor Bitcoin. Hemen Bitcoin'in grafiğini açacak olursak gördüğünüz gibi Bitcoin'in grafiğinde de bu hareket var arkadaşlar. Haftalık günlük grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi dünkü çizdiğimiz kanal içerisinde hareket ediyor. Bu da hareketin yönü Bitcoin'de yukarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kanal günlük çizdiğimiz bu trend kanalında günlük çizgimizde hareketler yukarıda olduğunu görüyoruz. Çarpmış, çarpmış, biraz yukarıya vermiş arkadaşlar. Geçmiş, tekrar geri çekilmiş ve devam ediyor. Gördüğünüz gibi diplerimiz, tepelerimiz, dip, tepe, dip, A, B, C formasyonu çalışıyor Bitcoin'de arkadaşlar. Bitcoin'in durumu bu. Günlük grafiğimiz bu. Bitcoin'deki yön yukarıya yön devam ediyor. Eğer şurayı kırarsa o zamanki ilk hedefimiz 65 dolar, yani 65 bin dolar civarına kendini atabilir. Şu anda 60'larda 59-60 arasında devam ediyor arkadaşlar Bitcoin.
Ethereum'a bakacak olursak, Ethereum'da da durum güzel. Yükseliş trendi devam ediyor. 2148 dolar civarında Ethereum gelebileceği en yüksek seviyeye kadar geldi arkadaşlar. Şu andaki değeri 2148 dolar. Ha, gelebileceği derken daha yukarısı yok mu? Arkadaşlar var. Var. Ethereum zaten yönünü daha yeni çevirdi. Yukarıya alıp gidecektir. 2000'ler, 2140, 2250, 2350 diye Ethereum yönünü devam edecektir. Ta ki Ethereum'un 3000 dolar hedefi var arkadaşlar. Bunu da uzun vadede gerçekleştirebilir Ethereum. 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi Ethereum'un ilk geleceği şuradaki direnç seviyesidir arkadaşlar. Yani şuradaki gördüğünüz direnç seviyesidir. Bu da 2192, 2190, 2200 dolar seviyeleri olur arkadaşlar. Buradan sonraki hareketinde ilk göreceği yer orasıdır Ethereum'un. Ethereum'dan sonra temizledikten sonra geçelim arkadaşlar. Dün bahsetmiştim. Doge'de yükseliş gelebilir demiştim bir önceki videomda. Ve nitekim de geldi bugün %20'lere yakın bir yükseliş oldu Doge'de. Şu an bir %3-4'lük geri çekilme olsa da her ne kadar %17'lik bir yükselişi devam ediyor. Ne yapabilir? Şuradan saatlik grafiğine dönecek olursak gördüğünüz gibi yukarıda 15 dakikalık grafiğinde şurayı aşağıya kırdı. Eğer yukarıya yana atıp yukarıya devam ederse arkadaşlar bu yüksekliği bir %20'lik daha pozisyon gerçekleştirebilir Dogecoin. Doge'de 2 saatlik grafiğimizde de yön yukarıda, 4 saatlik grafiğimizde de yön yukarıda. Bakınız yarım şuradaki çanağı kırıp bunun yüksekliğini dahi yukarı atmış kendini Dogecoin. Günlük grafiğinde ise Doge'de pozisyon güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükselen trendimizin çizgisi burada devam ediyor günlükte. Doge'de hareket başladı arkadaşlar. Durgunluğunu bozuyor. Yani yukarı doğru devam edebilir önümüzdeki hafta Doge. Doge'de pozisyon bu arkadaşlar. Bu arada Doge'nin grafiğinden sonra şöyle bir XRP'nin pozisyona bakmak istiyorum. XRP'nin 15 dakikalık grafiğinde düzeltme devam ediyor. Geri çekilmeler var. Şu anda 3'e yakın bir düzeltme var. XRP'de arkadaşlar. XRP'de %3'e yakın bir düzeltme görüyorum. Bu tabi yaklaşık %120 civarında bir artışı oldu XRP'nin son haftada. Ne olacak? Bunun biraz satışı olacak XRP'de.
XRP'deki hedeflerimiz hep 12'den vurdu. Yani 1 dolar olacak dedik. Bu hafta 1 dolar olmuştu. Son analizimizde dedik 1.400, 1.500 seviyesi o aralara geldi gene. Tekrar bugün de geri çekilme olacak. Geri çekilmeler nereye kadar olur arkadaşlar? Şuradan saatlik grafiğimizi açacak olursak ilk etaptaki şuradaki desteğimizi çizersek ilk etaptaki geri çekilmemiz burası olur arkadaşlar. Yani şurada gördüğümüz pozisyon geri çekilme olacaktır. Yani şurası. Yani 1.260 1.200 bandına geri çekilebilir. Yani oradan da bir satış daha yerse ondan sonraki geleceği yer şurası olur arkadaşlar. 1159. Buradan sonra da tekrar kendini yukarıya atacaktır XRP Ripple arkadaşlar. Gelelim XLM yani Stellar Lumen. Stellar Lumen bugün bir %15 gibi yükseliş yapmıştı. Fakat o da şu anda geri çekiliyor. Dakikalık grafiğini görürseniz yani buradan olduğu gibi düzeltme hareketi var arkadaşlar. Şuradan düşüş trendini zaten görüyoruz. Şunu şöyle gerçekleştirirsek bakınız düşüş devam ediyor. Düşüş devam ediyor. Stellar Lumen'de tabii çıkıştan düşüş var arkadaşlar. Pozitif yönde hala bugün %5 gibi yükselişini koruyor. Her an tekrar gördüğü yere geri gelebilir Stellar Lumen. Çünkü XRP düştüğü an Stellar Lumen de geri çekiliyor arkadaşlar. XRP %1'e doğru çıksın şuradan tekrar yükseliş. Yani şu an %4 gibi bir düşüşü var. Bunun ardından da Stellar Lumen de yukarıya doğru yönünü çevirecektir. Onun ardından BitTorrent. BitTorrent'imize bakalım arkadaşlar. Dakikalık grafiğimizde BitTorrent'te yavaş yavaş düzeltme bitebilir arkadaşlar. Çünkü bir haftadır düzeltiyor. Bir haftadır her gün her gün %5-10 gibi bir düzeltmeler var. Bugün de yine bir 5-6 gibi düzeltmeler arasında gidip geliyor. Ama her an yönü yukarı dönebilir BitTorrent'in diyorum ben. Çünkü şurada bir çanağımız var. Şu yüksekliği gerçekleştirdi bak az önce. Yani anlık grafiğinde. Öyle devam ediyor yukarıya. Şimdi şuradan 15 dakikalık grafiğini açacak olursak BitTorrent'in gördüğünüz gibi düşüş çizgisini kırdı. Düşüşü kırdı. Kıra kıra yavaş yavaş düzeltmeleri bitirecek ve pozitif yönde ivme kazanacaktır diye düşünüyorum BitTorrent'in arkadaşlar. BitTorrent'in saatlik grafiğine dönecek olursak gördüğünüz gibi arada yeşil mumları sıklaştırmaya başlıyor. Bu da ne demektir? Kendini her an yukarı atabilir. Ben diyor yeterince düzeltme yaptım diyecek şimdi artık Ben de yukarılarda yerimi almak istiyorum diyecek BitTorrent arkadaşlar. 2 saatlik grafiğinde de pozisyon güzel. Ve buradan 2 saatlik grafiğinin destek temel çizgilerine bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yani 0.00080'in altında kolay kolay düşmüyor düzeltmelerinde arkadaşlar. Dün demiştim en fazla çekileceği yer 0.77 olur. Oraya bile gelmedi yani. Kendini 0.90'lara her an atacak pozisyonu var arkadaşlar. Bugün, yarın BitTorrent'in. Evet, BitTorrent'te durum bu. BitTorrent'te durum bu. Gelelim VeChain arkadaşlar. VeChain'de gördüğünüz gibi aynen Bitcoin gibi bir yükselen kanal içerisinde hareket devam ediyor. VeChain'de her ne kadar %3'lük 4'lük gibi bir düzeltme olsa da kanalın dışına çıkmıyor arkadaşlar. Yükselen kanal çizgisi devam ediyor VeChain'de. Yani bu da bu trend, yani regresyon trendinde bu trendin içinde kaldığı sürece VeChain yönü yukarıya doğru olacaktır. Ama aşağıya ya da yukarı, aşağıya kırma yönünde biraz düzeltme olabilir. Ama yukarı da kırma yönünde de yön oldukça yukarı olacaktır. Eğer bu grafiğin yani trendin içinde kalırsa, çizgimizin içinde kalırsa ki şu anda kalacağı görünüyor, yön yukarıya doğru devam edecektir. Böyle yukarıya, aşağıya, yukarıya, aşağıya buradan kendini atacaktır. Biraz çirkin çizdim. Evet arkadaşlar, VeChain'deki durum bu. Şöyle hiç bakmadıklarımızdan kime bakalım? Mesela Waves. Waves arkadaşlar şu anda 15 dolar, 15,5 dolar seviyelerinde. Waves'in anlık grafiğine bakacak olursanız gördüğünüz gibi ters omuz baş omuz işareti var. Bunda da geri çekilme devam ediyor. Yani bugünkü düzeltmeden Waves'te nasibini aldı. Saatlik grafiğine bakacak olursak saatlik grafiğinde de yatay seyrini devam ediyor arkadaşlar. Şuradan şurası devam ediyor arkadaşlar. Şöyle düşüş trendine de bakacak olursak Waves'in gördüğünüz gibi düşüş trendini kırmış durumda. Waves düşüş trendini kırmış durumda şu anda. İlk geleceği şuradan kafayı kaldırdığı zaman 16 dolar seviyesi olacaktır Waves'in. Waves'teki durum böyle arkadaşlar. IOTA. IOTA'ya bakalım. IOTA'da durum aynen Waves gibi arkadaşlar. Şu anda IOTA 0.049 dolar seviyelerinde. Ve bunun düşüş trendi kırılmış, kendini yataya bağlamış arkadaşlar. Bu da IOTA'nın pozisyonu.
IOTA'dan sonra 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak IOTA'nın arkadaşlar, 15 dakikalık grafiğinde de gördüğünüz gibi düşüşten sonra yataya bağlıyor kendini. Yataya bağlamak güzeldir. Yataya bağladığı zaman bir tarafa yön seçecektir arkadaşlar. Çünkü çoğunlukla düşüşten geldiği için, düzeltmelerden geldiği için yönünü yukarıya, şu gördüğü yere atacaktır. Çünkü gördüğü yerini unutmayacaktır arkadaşlar bu da. Waves'in durumu da bu şekildeyken Omega Network'e bakalım arkadaşlar. Onda da durum yatay seyrini koruyor. %3'lük gibi bir düzeltme var. Genelde bugün arkadaşlarımız bütün altcoin'ler birkaç tanesi hariç düzeltmelerde. Birkaç tanesi hariç dedim çünkü birkaç tanesi 15-20 gibi düzeltmeler yaptı. Ama genelinde kaliteli altcoin'lerde düzeltme 3-5 arası oldu arkadaşlar. Yani o da fazla bir şey değil. Diğer pazar günlere rağmen nazaran bu pazarımızdaki düzeltme çok büyük bir şekilde düşüşte olmadı arkadaşlar. Küçük küçük devam ediyor. Gelelim Link. Arkadaşlar Link'te de durum aynı, bildiğiniz gibi 6-7'lik bir düzeltme var. Şuradan 15 dakikalık grafiğini açacak olursak düşüş trendlerini kırıyor, tekrar düşüşe geçiyor, kırıyor, tekrar geçiyor, kırıyor, tekrar geçiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Şuradan beri gördüğünüz gibi hop, yani şurada bir başlıyor. 1, 2, 3, 4. tepeyi vurmuyor. Tekrar daha aşağı iniyor arkadaşlar. Link'te de düzeltme devam ediyor. Link'in 2 saatliğine dönecek olursak Link'teki 2 saatlik pozisyonumuz gördüğünüz gibi yön arayışı içinde arkadaşlar. Yön arayışı içinde. Şu andaki desteğimiz Lisk arkadaşlar. Link dedim, özür, kusura bakmayın. Lisk'in gördüğünüz gibi şu andaki 6.71 dolarlık pozisyonu Lisk'te destek olarak burasıdır. Direnç olarak da 7.45 civarındadır Lisk'in. Lisk'te de pozisyon yön 2 saatliğinde yukarı doğrudur. Her ne kadar anlık grafiğinde aşağı görünse de 15 dakika grafiğinde uzun vade düşünenler için, yani orta vade, haftalık, aylık düşünenler için yön yukarıdadır arkadaşlar Lisk'te. SNX arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı pozisyon. Yani şöyle söyleyeyim, bugünkü pazar günü hepsinde az çok yön aşağıda arkadaşlar. Her ne kadar şöyle kafalarını yukarı kaldırsalar da başarılı olup ivmelenemiyorlar. Tekrar geri dönüş hareketi başlıyor. Bunlar da arkadaşlar. Gelelim DOT'a.
DOT 40 dolar seviyelerinde arkadaşlar. 40, 40,5, 40, 40.42 dolar seviyelerinde. DOT'un da grafiği aynen diğerlerine benziyor bugün. Bugün bütün grafikler aynı. 15 dakikalığına bakacak olursak, aynı 2 saatliğine bakacak olursak biraz yükseliş trendi görünüyor. 4 saatlikte de yükseliş trendi görünüyor. Omuz baş omuz formasyonu var ama günlük grafiğine bakarsak günlük grafiğinde de pozisyon yukarıya doğru yatay şekilde devam ediyor arkadaşlar. Algorand. Algorand'da durum ne alemde? Algorand %2'ye yakın bir yükseliş pozisyonu içinde arkadaşlar. Algorand 1.41 seviyelerinde. Yakın zamanda 1.6-1.8 seviyelerini görecektir Algorand. Neden diye soracak olursanız şuradaki günlük grafiğinde düzeltmeleri yaptıktan sonra yönünü yukarıya doğru atmıştır arkadaşlar Algorand. Anlık grafiğinde de gördüğünüz gibi şu çanağı gerçekleştiremedi. Çünkü anlık grafik en az 15 dakikalık olması lazım çanağın gerçekleşmesi için. Buyurun. Yani yön yukarıda arkadaşlar. Algorand'da yönümüz yukarıya doğru devam ediyor. Band. Banda bakalım arkadaşlar. Bandımızda da her ne kadar düşüş olsa da yukarı yönlü pozitif yönde görünüşü var bandın. Bantta da durum aynı. Bu düzeltmelerden sonra yarın Allah izin verirse şu grafikler onu gösteriyor ki yarın piyasa büyük bir ihtimalle yeşile dönecektir. Tekrar diyoruz. Pozisyonlar böyle. Genelde bugün düzeltme var arkadaşlar. Pozisyonlarımızda düzeltme var. Bir değişiklik yok. Buradan arkadaşlar gelelim ons altın ne yapmış kapanışta cuma günü. Ons altın saatlik grafiğinde şuradan silersek gördüğünüz gibi şu 1743'lerde sabitlemiş kendini. Kapanışları böyle. 1743 dolar ons altındaki kapanış. Bu geri çekilirse ne olur arkadaşlar? 1743'ten 1740, ardından 1730'lara kadar bir geri çekilme, hatta ve hatta orayı da geçerse 1720, 23, 24'lere kadar bir geri çekilme ons altında yaşanabilir. Yukarıda da 1757-55 direncimiz var. İlk göreceği yerde 1755 dolar civarıdır. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar hemen. Ons gümüşte de pozisyonuna şöyle uzatırsak daha rahat görürüz.
Gördüğünüz gibi ons gümüşte de ons altın gibi grafik hemen hemen aynı durumda. Şu anda 25 doların üzerinde arkadaşlar. Ons gümüş. Geri çekilirse işte 25.200 ise şu an 25 dolarlara ve daha altı da 24.98, daha altı gelirse 24.87 dolarlara kadar, yani şuraları görürse arkadaşlar 24,5 dolarlara kadar geri çekilme olur gümüşün onsunda. Gümüşün günlük grafiğinde ise eğer yön yukarı devam edecek olursa ilk geleceği 26,5, daha sonraki pozisyonu da şuralar olur arkadaşlar. Yani 26.600 27'ye doğru ibre vurabilir. Gümüşün bu arada geleceği yani şurada orta vadede 30 dolarları görebilir gümüşün onsu arkadaşlar. Kripto coin çarşısından sizlere için bugünkü hazırladığım bu kadar diyorum. Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. İşte bu pozisyondan sonra gördüğünüz gibi bütün enstrümanlar düzeltmede arkadaşlar. Bütün enstrümanlar düzeltmede. Bir de Coin Market Cap'e bakalım arkadaşlar. Durumlar ne alemde Market Cap'te? Binance 3. sırada, XRP 4. sırada arkadaşlar. Tether 5'te, Cardano 6. sırada yerini koruyor. DOT, Cardano 6. sırada, DOT 7. sırada, Litecoin 8. sırada, Uniswap 9, Stellar XLM 10. sırada, Chainlink 11. sıraya gerilemiş arkadaşlar. Bitcoin Cash 12. sırada ve bu şekilde devam ediyor. Bu sıralamalar arkadaşlar bu yıl sonuna kadar inan ki ilk %30'luk 25'lik sıralama değişir arkadaşlar. Kimin nereye gireceğini kestirmek şu anda zor. Bakmışın 4. 5. sırada olanlar gelmiş 20. sıraya, 25-30. sırada olanlar gelmiş ilk 10'a. Yani her an her şey olabilir bu kripto camiasında. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi pazarlar, iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.